Merhabalar arkadaşlar. Bugün biz her şeyi turuncu çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Eylül'le beraber Eylül'ün çok uzun süredir istediği yirmi dört saat turuncu videosunu çekiyoruz. Yanımızda ne var bir de? Peruğumuz var değil mi?
Bir de bakın.
Üstümüzü de turuncu turuncu giydik.
Annemle bunu almıştık biz.
Evet. Şimdi her şeyi turuncu çekiyoruz arkadaşlar. Hemencecik turuncu peruğumuzu da takalım. Bakalım Eylül nasıl olacak?
Yaptık arkadaşlar.
Arkadaşlar nasıl olmuş peruğumuz? Çok tatlış olmamış mı? Çok güzel olmuş. Hadi ojemizi sürmeye geçelim. Bir de turuncu oje sürelim değil mi arkadaşlar? Ojesiz olmaz. Ojemiz de burada.
Turuncu.
Evet. Ayakkabı bulamadığımız için turuncu renk ne yaptık? Turuncu çorap giydik biz de.
Alın bakın.
Evet gördüler. Şimdi turuncu ojemizi sürelim.
Evet. Turuncu özlem deliyor. Ben bunu hep sürmüştüm şurada.
Evet.
Sürmüştüm bu aralar.
Açabiliyor musun? Yardım edeyim mi?
Astım astım.
Evet. Sürebilecek misin? Bence elini masaya koy, öyle düz sür. Hı. Daha önceden de ojelerimiz hala duruyor. Ay çok güzel oluyor.
Kazıldım.
Bir şey olmaz. Hadi diğerlerine geç.
Let go. Anne, let go. Let go'ya tak. Çünkü orada bebeğim var benim.
Evet. Turuncu saçlı bayan. Evet.
Şuraya mı?
Bir şey olmaz. Sen sür. Düzeltiriz sonra. Hmm.
Kuruyanlar burada arkadaşlar.
Hmm. Şimdi öbür tırnaklarımıza da sürelim.
Rahat ediyorum arkadaşlar bu arada.
Elini koy masaya.
Yok.
Bence. Yardım edeyim mi sürmene?
Yok. Baba parmağım biraz dik oluyor.
Biraz turuncu değişik bir tonda duruyor değil mi arkadaşlar?
Yapıyor.
<laughs>
Bakın elim titriyor sürerken.
Evet. <laughs> Biraz daha batır istersen ojeyi.
Ay, elim titriyor zaten.
Tamam.
Görüyor musun bak? Görüyor musun elim nasıl titriyor?
Görüyorum. Heyecandan mı? Eylül çok istiyordu arkadaşlar. yirmi dört saat tek renk videosu çekmemizi. Eğer ki bu videomuzu beğenirseniz e, ne yapıyoruz? Farklı renklerde çekeceğiz. Yani yirmi, evet.
Fark atıyoruz.
yirmi dört saat işte mor çekeriz, mavi çekeriz. Ne renk?
Hayır, siyah sakin.
Siyah mı çekeriz?
Ha.
Simsiyah mı?
<laughs> Simsiyah, tamam.
Cimciyah.
Mavi de güzel. Kırmızı da güzel. Hatta seninle challenge yapabiliriz.
Nasıl?
Yani mesela ben ee, kırmızı dedim. Böyle kart seçeriz işte. Bana kırmızı çıktı mesela. Sana atıyorum sarı çıktı. Sen yirmi dört saat sarı yaparsın. Ben kırmızı yaparım. Kiminki daha güzel olur. Challenge da yapabiliriz. Evet, çok güzel oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Eylül için evet hazırladığımız turuncu yemeklerimize geçiyoruz.
Yemek. Ee, yaptık turuncu.
Evet, turuncu yiyeceklerimizi hazırladık.
Turuncu yaptık. Aa, şunu adamı versene.
Nugget mi istiyorsun? Turuncu nugget, tamam. Turuncu tabaklarımız var arkadaşlar. Turuncunun bütün tonlarını kullandık gördüğünüz gibi.
Ama bir tek bu turuncu sos.
E, turuncu da ha tabak olarak evet turuncu değil. Hadi bakalım sırayla tatlarına bakıyoruz.
Ben bunu istemiyorum şimdi.
Ama jelibonun da tadına bakman lazım. Nugget'ın mı? Tamam, sıcak yavaş ye annem.
Ay.
Sıcak yavaş ye.
Aldı lazım.
Tamam.
Koyamam.
Sıcak tamam mı?
No.
Yavaş ye. Evet. <laughs> Isır. Batır çatalı, ısır.
Nasıl ama?
Çok mu sıcak? Isır ısır ısır. Batır.
Vurmaya çalışıyorum anne.
Hayır, bölme. Al eline. Al öyle. Batır öyle. Heh. Isır öyle. Evet. Isır bakalım. Bakalım nasılmış nugget'ımız. Turuncu nugget'ımız. Nasıl? Güzel mi? <laughs> Beğendin mi?
Beğendim arkadaşlar.
Beğendi arkadaşlar.
Annem yemekleri yapıyor bunları.
Evet. Siz de yiyor musunuz arkadaşlar? Seviyor musunuz?
Ama üflemeden yiyorum ben.
Evet. Çok sıcak. Yeni yaptım. Sıcak sıcak yesin diye.
Bilmem hesapları öldürüyor.
Evet.
Ama buraya düşmüş.
Tamam anneciğim.
Çok zor.
<laughs> Şimdi ne yiyoruz ne içiyoruz? Nugget'ımızı yedik.
Ben bunu istiyorum.
Tamam, fantamızdan verelim.
Efendim.
Efendim fantamızın tadına da bakınız. Şimdi sırada ne var? Cipsimiz mi var? Tamam. Evet, turuncu cipsimizden de yiyelim.
Her şeyden bir tat.
Evet, her şeyden bir tane tadıyor.
Sırada ne var? Jelibon mu var? Hemen önüne koyayım jelibonu. Tamam mı anneciğim?
Evet arkadaşlar.
Şimdi turuncu turuncu jelibonlarımız.
Dinledim. Önce bundan başlamayacağım.
Tadı nasıl? <laughs> Suratın hiç öyle demiyor ama beğenmedin mi?
Beğendim.
Ha, güzel mi tadı? Hadi bakalım. Turuncu çekeceğiz.
Her şeyden biraz
Evet, sırada ne var? Fantamız. Tamam, fantamızdan da içelim.
bayıldım o fantaya.
Bayıldın mı? Oo, sevdin mi? Tamam.
Ay video başınca hep koysana.
Evet, şimdi ne yiyoruz? Portakalla devam ediyoruz. Hadi bakalım, tadına bak bakalım. Turuncu kız, şeker portakalı gibi değil mi arkadaşlar? <laughs> Hala jelibonu mu yiyorsun?
<laughs> Yuttum.
Yuttun. Tamam, şimdi portakaldan devam ediyoruz.
Çok zor bir bölüm.
Neden? <laughs>
Ben ısırıyorum.
Ay.
Isıramıyorum ki suyu geliyor.
Tamam işte, suyu gelecek, ne güzel. Isır öyle. Tamam, fazla yemene gerek yok. <laughs> Çok sevmiyorsun zaten. Hı. <laughs> Kuru yemişlerden devam edebilirsin istersen. Çubuk krakerinden. Turuncu çubuk krakerimiz. Evet. <laughs> Güzel. Bunu beğendi.
Ben beğendiğimden bu kadar ısırık.
Aa, bu... Ha, sen çok fenasın. Neden? Hayır, hepsinden de eşit değil mi ya? Niye beğendiğinden çok yiyorsun, beğenmediğinden böyle çok az yiyorsun?
Çünkü beğenmediğimi daha fazla tatmak istemiyorum.
Hmm. <laughs>
Bu da çok güzel.
Evet, turuncu şeker portakalı. Ay, nasıl yiyorsun ikisini bir arada? Son olarak nelerimiz kaldı? Kuru yemişlerimiz kaldı değil mi?
Evet, şimdi sırada ne var? Kuru yemişlerimiz var. Turuncu turuncu tabaklarımız. Turuncunun bütün tonlarını kullandık arkadaşlar.
Bundan da bir ısırık.
Tamam. <laughs> Evet. Hadi, sevdin mi onu da? Sevmedin. O zaman son olarak kaju.
Bunu ne koyacağım?
Kajudan alabilirsin elini uzatıp. Son olarak kajudan alabilirsin.
Sonra.
Evet, son olarak tadına bakıyor arkadaşlar. Bu sayede bir sürü yemek yemiş oldu. <laughs> Evet, kaju ile beraber ne yapmış olduk? yirmi dört saat tek renk turuncu videomuzun sonuna geldik. Ne yapıyorlar anneciğim arkadaşlar?
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.